Selin Hanım gelecekti masa düzenlemesi için. Konuştunuz değil mi?
Evet efendim, sepet efendim.
Ne dedin?
Her şey hazır ve nazır dedim.
Mutfağı tekrar bir gözden geçirin. Birazdan gelip kontrol edeceğim.
Nasıl isterseniz efendim.
Hadi.
Ne oldu Erkan? Bir sorun mu var?
Hayır, dünya kadar iş var, gelmiş izin istiyor. Saygısız herif ya.
Biliyorsun Deniz'in arkadaşı. O çağırmıştır. Yoksa niye durup dururken izin istesin?
Biliyorum.
Kararımı verdim. Merak etme. En kısa zamanda Deniz'le konuşacağım. Birlikte olduğumuzu söyleyeceğim.
Ne? Erkan mı?
Su bağırma ya, sessiz ol.
Aman canım, kapı kapalı zaten. Deniz bilmiyor değil mi?
Sen manyak mısın? Öğrenirse var ya, yemin ederim o adamın boğazını sıkar ya. Ay ne yapacağım ben? Niye öğrendim ki bunu?
Görmemiş gibi yapacaksın.
Bence de. Mine, sen bu meseleye hiç karışma. Hem belki de yeni bir şeydir değil mi? Leman teyze bir süre sonra anlatır bunu Deniz'e.
Sanmam. Söyleyecek olsa niye sussun? Bence Deniz'in İstanbul'a gitmesini bekliyor.
Söylemeyeyim mi yani?
Söyle bence.
E daha demin söyleme diyordun Su.
Ama...
Ama ne?
Ya Mine görmeseydi sorun yoktu ama gördü. Şimdi geldi bize söyledi. Artık biz de biliyoruz. Deniz bunu öğrenince yemin ederim bu sefer çıldıracak.
Of ya, her şey üst üste geliyor. Tam bunu gördüm, bir de üstüne kovuldum.
Ne? Ne zaman? Sen izinli değil misin?
Ne izni Su? İzin biteli yıl oldu. Pazartesi dönmem gerekiyordu. Dönmeyince de işte.
Keşke dönseydin. Yani burada böyle boşu boşuna.
Ay ne yapayım, Deniz'i bekliyordum işte. Şu para meselelerini halledince döneriz dedim.
Aman canım boş ver. Olan olmuş artık değil mi?
Kızlar, ne diyorsunuz? Şimdi ben söyleyeyim mi Deniz'e gördüklerimi? Ay siz de bilmiyorsunuz değil mi? Ah.
Metin sen misin?
Evet.
Gel birader, patron müsait şimdi.
Kimsemiz yok değil mi para isteyecek?
Vallahi aslında yok da. İşte aklıma kim gelirse arayacağım. Belki birileri yardım eder, bilmiyorum.
Deniz, bizim paranın acelesi yok, tamam mı? otuz bini bulsak yeter.
Atakan, hala beni düşünüyorsun. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Takılma sen ya. Biz çalışır toplarız yine. Sonuçta bizim paramızdı. Kimseye hesap verecek değiliz.
Değil mi aşkım?
Tabii canım, biz pastaneyi seneye açsak da olur ama senin öyle değil ki. Yani Leman teyze birkaç güne sormaya başlar. Gerçi bu aralar kafası... <clears throat> e, kafasını kaldıracak vakti yok, hatırlamaz ama yakında sorar.
Ulan Güven, ulan Güven, ben nasıl inandım sana ya? Güven? Ne işin var lan senin burada?
Kovsanız da gitmiyorum canlar. Buradayım çünkü size borcum var. Sadece para değil. Paranızı geri vereceğim. Ama başka şeyler de var. Ben bu zamana kadar çok adam dolandırdım. Benden sonra ne yaparlar, ne ederler hiç düşünmedim.
Onu biliyoruz zaten.
Peki neden düşünmedim? Düşünmeme gerek yoktu çünkü. İşim bitince basıp gidiyordum. Bir daha da kimseyi görmüyordum. O zaman unutması daha kolay oluyordu. Sen sormuştun ya, yastığa kafanı koyunca rahat uyuyor musun diye.
Sen de evet demiştin.
Öyleydi de. Bu dünyada nedensiz kötülük olur. Zalim bir adam vardır. Suçsuz, günahsız birisine hiç sebep yokken kötülük yapar. Ama kimse kimseye karşılıksız iyilik yapmaz. Böyle düşünüyordum. Bugüne kadar. Sizi tanıyıncaya kadar. Paranızı geri vermedim. Benden hiçbir çıkarınız yokken beni orada bırakmadınız, kurtardınız ya.
Ne oldu sana ya? Kafana saksı falan mı düştü?
Bir nevi. Biliyorum bana çok kızgınsınız ama...
Kızgın mı? <laughs> Lan ben sana kızgın bile değilim be.
Tamam, nefret ediyorsun benden. Haklısın. Ben de senin yerinde olsaydım ben de benden nefret ederdim. Sonuçta düzeninizi kurmuşsunuz. Ben geldim her şeyi mahvettim. Parayı alsaydım geri verecektim ama dolandırıldım ya. Dolandırıldım. Ben kötü biriyim, ahlaksızım, pisliğin tekiyim ama bana yapılan bir iyiliği asla unutmam. O yüzden siz kovsanız da gitmiyorum, buradayım.
Hayri aradı beni. Konuştuk biraz. İyi bir arkadaş dedi. Ama içiyormuşsun sürekli. Kavga çıkartıyormuşsun. Öyle mi? Hayri'nin yeri sosyete yeri. Malum. Olay çıksın istemiyor adam. Ama burası öyle değil. Sağlam adam lazım bana. Her türlü psikopat geliyor. Birilerinin dur demesi gerek.
İş olsun da önemli değil.
Yalnız ayık adam lazım bana. İş yerinde içmeyeceksin. Zamanında gelip gideceksin.
Abi Nihat geldi.
Gönder gönder. Gel Nihat gel.
Al bakalım. Haftalık yüzde on. Gecikirsen faize de faiz işler biliyorsun. Ha onu da geciktirirsen ne olacağını sen zaten biliyorsun. E, ihtiyacı olan geliyor, yardım ediyoruz. Başka şartım şurtum yok. Kabul ediyorsan hemen başla.
Tamam ediyorum.
İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. E başla.
Paranızı geri alacağım ya, merak etmeyin.
Hala alacağım diyor ya. Neyi alacaksın?
Evet dolandırıldım. Ama bir sorun ya, bir sorun. Neden dolandırıldım? Sorun. Sorsanıza ya.
Biz soracağız. Sen yine aynı masalı anlatacaksın. O yüzden kusura bakma ben hiç almayayım.
Aslı.
Masal. Doğru kelime. Tam bir masal gibiydi. Ne zaman İzmir'e gelsem yanına uğrardım. Nazif abimi yani. Bana nasihat ederdi. Bırak lan bu dalga dümeni. Gel adam gibi bir işte çalış derdi. Çok severdim ya. Babam gibiydi. Ama şu dünyada babana bile güvenmeyeceksin. Nasıl eşeklik ettim ben ya? Ben nasıl inandım? Nasıl güvendim?
Sen mi? Sen kimseye güvenmezsin ki.
Herkes hata yapabilir. Ama neden güvendim? Bir soru, neden güvendim? Tamam. Çünkü bana benziyordu. Sokaktan gelmiş. Ortaokul terk. Ne kitap yüzü görmüş ne bir şey. Ama kafa zehir gibi. Dişiyle tırnağıyla gelmiş buralara. Saygı duymamak elde değil. Gel benimle çalış deyince hemen atladım. Tamam, kabul ediyorum. Orada burada sürtmeyi bıraktım. Para biriktiriyorum. Hırs yaptım, taktım kafaya yani. Ortak olacağım. Onun gibi olacağım ya. yüz elli bin lirayı koydum çıktım.
Ay çok üzüldüm ya. Vallahi sen o kadar zaman biriktir, çalış.
Ama Aslı'cığım...
Şşş. Ne oluyor? Ne bu samimiyet?
E biz samimiyiz. Evinde kaldım gecelerce.
İki gece.
Yemek yedik, pansuman yaptık.
Ben onları Muhittin'e yapmıştım, sana değil.
Tren yolunda kurtardığın kimdi? Muhittin değildi ama.
Bana bak. Al bunları. Şimdi defol git.
Bir dakika ya. Siz paranızı geri istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Herhalde yani. Soru mu şimdi bu?
Tamam, paranızı alacağım. Nazif'i çok iyi tanıyorum. Onun kurallarına göre oynayacağım ve paranızı geri alacağım.
Bu kadar basitse biz tutmayalım seni. Bir koşu git getir.
Kolay demedim. Bugün olur, yarın olur, bir ay sonra olur ama mutlaka alacağım.
Güven. O para bana şimdi lazım. Şu an. Getirebilecek misin? Hayır. O zaman konuşma, tamam mı? Hadi arkadaşlar gidelim. Bırakın şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.